Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben günün ilk işi olarak koltuklarımı sileceğim. Şu gördüğünüz sararmaları görüyorsunuzdur belki, şurada sararmalar var. Geçen temizlik videomda sandalyelerimi silmiştim. Şu ürünle siliyorum arkadaşlar. Sandalyeleri dediğim gibi bununla sildim. Şöyle suyumun içerisine birkaç fıs sıkıyorum. Köpürecek zaten o birazdan. İnanılmaz güzel kokuyor ve çok da işe yaradı açıkçası sandalyelerimde. O yüzden bir de şu koltuklarda denemek istiyorum. Özellikle şu kol kısımları falan bayağı bir sarardı. O yüzden şimdi tekrardan şu şekilde bir sileyim istedim. Arkadaşlar şu koltuğu sildim. Sanki daha iyi gibi ama daha ıslak. Kurusun, tekrar bir bakacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani bu lekeler tamamen çıksa da çıkmasa da ben şu çok amaçlı temizleyiciyi herkese öneriyorum. Hem kokusu çok mükemmel hem de bence performans olarak iyi bir ürün. Ve bitkisel, biliyorsunuz. Bitkisel formül diyor. Ya bilmiyorum, sevdim yani. Uzun zamandır kullanıyorum. Daha yeni kullanmış gibi <laughs> davranmayayım ama her seferinde de gösteriyorum. Ama koltuklarda yani ilk defa deniyorum. Çünkü geçen gün temizlik yaparken fark ettim. Arkasını okudum. Koltuklarda, halılarda, tüllerde vesaire deyince sandalyelerde kullandım ilk bunu. Performansını beğendim yani. O yüzden şaşırdım açıkçası. Gayet güzel.
Böyle şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim ama sanki çok daha iyi gibi deminkine göre lekeler ama ıslaklık var tabii. Onlar da bir kurusun bakacağım. Suyumun da rengi böyle oldu. Ben içeride işlerimi hallederken odanın geldiği hale bakar mısınız? Anneciğim ne yaptın burada? Savaş mı çıktı bir tane? <laughs> Ne yapacağız şimdi? Burayı birlikte toplayalım mı? Hii, şuraya bakın. Bu oyuncakların...
Oldu bebeğim.
Aşkım benim. Bu oyuncakların çoğu gidecek bu arada. Kaldıracağım yani arkadaşlar. Servet bu akşam koli getirecek. Dün bayağı geç geldi. O yüzden getirememiş ofisten. 8'de falan geldi eve yani. O yüzden bugün inşallah bu akşam getirsin. Şu büyük arabaları falan kaldırmayı düşünüyoruz. Küçüklerin zaten yeri belli. Çünkü alan çok dar. Şimdi hemen burayı toplayalım, olur mu? Şöyle elimden geldiği kadar topladım arkadaşlar. İnanılmaz dağılmış yalnız, oyun dolabını komple boşaltmış. Etrafı da şöyle toparladım. Böyle hava bugün o kadar güzel ki. İnanılmaz sıcak. Aslında camları falan açıyorum ama.
Seni dışarı çıkartmayı düşünüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, Taner'i dışarı çıkartmayı düşünüyormuşum. Evet anneciğim, çıkaracağım zaten seni dışarı. Çok güzel çünkü. Dün de çıktık. Böyle bir saat kadar falan oynadı.
Bu şekilde. Şey diyordum arkadaşlar, videonun demin içeride videoda şey diyordum. Taner araya girdim. Camları kapıları falan hep açık tutuyorum normalde ama video çekerken <laughs> anneciğim çek şu parmağını. Video çekerken kapatıyorum çünkü ses geliyor çok fazla dışarıdan ve videonun kalitesi düşüyor doğal olarak. O yüzden video çektiğim kısımlarda kapatıyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Ya bu çocuk çok şımarık bu çocuk. <laughs> Çirkinsin ya Taner. Çirkinsin ya. <laughs> Şimdi şu çamaşırları topladım, katlayacağım arkadaşlar.
İşte ev kafesi.
Tamam anneciğim. Sonra hemen evi bir süpüreceğim. Sonra dışarı çıkacağız. Taner'i dışarı çıkaracağım. Aslında evde işlerim var, devam ediyor. Yemek yapacağım daha. Ama onun öğlen yemeği olduğu için çok acelem yok açıkçası. Biz gelene kadar da çamaşırlar bitmiş oluyor. Beyazları atmıştım zaten, gördünüz. Onları gelince asarım. Taner'i de yıkayacağım. Yani işim var, daha bitmedi ama onu bir dışarı çıkartmam lazım. Çünkü sıkıldı, sıkılınca da durmuyor. Yani rahat durmuyor evin içinde.
Ver bakalım.
Teşekkür ederim anneciğim. Aslında sen de katlayabiliyordun. Yardım etmek ister misin?
İsteyim tabii ki.
Tamam, o zaman kendi eşyalarını kendin katlayabilirsin.
Bu benim eşyam.
Evet, onu koy yere. Nasıl yapıyordun? Yap bakalım. Evet. Hı. Aferin oğluma. Ütülenecekleri de ayırıyorum. Yine ütüm var. Ama ütü yapmayacağım bugün. Çünkü bugün gerçekten yoğun bir gün. Saat daha erken aslında, 12'yi 10 geçiyor. Ama yapabilirsem bu videoyu bugün editleyip akşam yayınlamak istiyorum. Yapamazsam yarın izleyeceksiniz inşallah. Ama bugün yapabilirim gibi de geliyor.
Hırkamı da yıkamış.
Evet, hırkanı da yıkadım. Çok kirlenmişti çünkü. Bak ne güzel olmuş. Tertemiz olmuş.
Bak.
Seni de yıkayacağım bugün.
Şu yalarına bak.
Tamam anneciğim. Buruşmuş makinede.
İçine buruşuyor zaten.
Ütüleriz. Ütüleriz, olur mu?
Hadi tamam, şimdi götüreceğim. Hadi şimdi bana götüreceğim mutfağa.
Tamam anne, teşekkür ederim.
Biz parka çıktık arkadaşlar. O kadar sıcak ki hırka giydirdim Taner'e ama yine de güvenemedim. Önlem almak için bir de yağmurluğunu getirdim. Ama gerçekten hava mükemmel. Sanki sonbahar değil de ilkbahara yeni giriyoruz gibi böyle yani. Çok güzel bir hava var. Ay, bakamıyorum bile güneşe. Anneciğim. Hadi sallan bakalım. Arkadaşlar biz parktan geldik. Ben hemen çamaşırları astım. Makine bitmişti. Beyazları astım. Şimdi hemen yemek yapmaya başlayacağım. Ne yapacağımı da söyleyeyim. Şöyle pırasa almıştım dün. Pırasa yapacağım. Şöyle iki tane de havucum var. Bir de yanına pirinç pilavı yaparım dedim. Bu şekilde. Arkadaşlar ben pırasa yemeğine soğan doğramıyorum. Zaten pırasa da soğan olduğu için bence gerek yok. Öncelikle böyle havuçlarımla pırasalarımı, umarım sesim geliyordur, biraz kavuracağım. Sonra da kapağını kapatıyorum. Kendi kendine suyunu salana kadar. Birazcık böyle kavruluyorlar birlikte. Ondan sonra salçasını koyuyorum. Pirincini koyuyorum. Tuzunu falan koyuyorum. Suyunu döküyorum. Bitiyor. Şöyle yıkadım, süzdüm. Azıcık bir pirinç var. Onu da hemen ekleyeceğim. Pirinç koymaya da bilirsiniz bu arada. Ben pirinç koyuyorum böyle az bir şey. Şöyle de biraz tuz atalım, bir yemek kaşığı. Ve suyumu döküyorum. Bu şekilde çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum.
Şöyle biraz karıştıralım. Bu şekilde kısık ateşte pişmeye bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar kendime kocaman bir sütlü kahve yaptım. Bence yorgunluğuma bir tek iyi gelecek olan şey şu anda bu kahve olacak. Çünkü inanılmaz uykum geldi. Biraz önce Taner'i kandırmaya çalıştım uyuyalım falan diye ama uyumadı. Her neyse yemeklerimi yaptım. Pilavımı da koydum. Bu arada Taner'in karnını da doyurdum. Çok güzel yedi çok şükür ki. Her zaman böyle iştahlı yemiyor. Dün de güzel yemişti. Bugün de güzel yedi. Onu yıkayacağım ama daha ileri saatlerde yıkarım diye düşünüyorum. Belki uyumadan önce yıkarım. Daha rahat uyur hem. Çok yoruldum çünkü gerçekten. Videoyu da kapatmaya karar verdim burada. Saat zaten akşam oldu yani. Uzatmanın manası yok. Bir şey yapmayacağım çünkü inanılmaz yoruldum.
Anneciğim bak.
O zaman daha sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.
Aa.
Kendinize iyi bakın.